İhsan. Nasılsın?
İyi senden.
İyi iyi, sağ olasın, iyiyiz ya. Burayı mı tarif etti bu?
He, burada öğretiyorlarmış.
Oğlum burası bir ıssız gibi duruyor ama.
İçeride gizli bir geçit varmış, öyle dedi.
He. Ama ben bu adama hiç güvenmiyorum.
Ya istediğiniz her şeyi verdim. Bırakın gideyim işte.
Yok yok, ben şunu bir direksiyona kelepçeleyeyim de sonra gireriz.
Hadi Taşkın.
Yürü.
Oğlum burada hakikaten kimse yok galiba lan.
İyice etrafa bakalım.
Beyler, bu şerefsiz bize tuzak kurmuş olmasın?
Vallahi olur mu olur.
Dikkatli olun.
Lan.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Zülfikar sakın kıpırdama, sakın.
Poyraz ne oluyor oğlum?
Zülfikar bekle burada. Burada patlayıcı var.
Ne?
Varsa niye patlamadı o zaman?
Ayağını çekince patlayacak.
Aga ne yapacağız şimdi ya?
Bizi keriz mi sandın be Poyraz? Buralara keriz avlayan deposu diyorlar. Bakalım kaç dakika dayanabileceksiniz.
Allah belanı versin İhsan.
Agalar ben şimdi ayağımı kaldırmayacağım mı hiç yani?
Sık dişini dedem. Kurban olayım sık dişini ya.
Tamam bir sakin olun bir.
Dedeler. Hadi çıkın siz.
Saçmalama. Seni bu halde bırakıp nereye gidiyoruz?
Oğlum bari çıkın kendinizi kurtarın lan. Tamam işte. Kısmet buraya kadarmış.
Ya tamam tamam. Tamam sakin sakin.
Aysel Hanım, sizin şu mutluluk hapı uyuşturucu tarihinde bir devrim, inanın. İnanılmaz talep görüyor.
Ne mutlu bana.
Sizinle daha önce tanışmayı çok isterdim ama bugüne kısmetmiş. Gerçi dün akşam da olabilirdi ama ne bileyim.
Sahi Neşet, dün akşam ne oldu? Yani neden benim gelmemi istemedin?
Gecede davetsiz misafirler vardı. Sizinle ilgili bir şeyler duymuşlar.
Umarım kimliğim açığa çıkmadı.
Yok, ucuz atlattık diyebiliriz.
Kimliğimin açığa çıkması tüm operasyonu mahveder, değil mi Neşet?
Ham madde sıkıntısı çektiğinizden haberim var. Temin edebilecek yeni yerler buldum. Hatta dosyasını şuraya saklamıştım. Efendim?
Patron, seninkiler birazdan havaya uçacak.
Benimkiler?
İşte Poyraz, Zülfikar, Taş Kafa.
Nasıl ya? Neredeler ki?
Dedem, iyisin değil mi?
He dedem bambaşkayım, süperim.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım ya.
Oğlum hadi siz bir çıkın da ondan sonrasına bakacağız artık.
Ya Zülfikar saçmalama. Bulacağız bir yolunu, halledeceğiz, çıkacağız buradan. Sakin.
<laughs> Allah senin belanı versin İhsan. Bir dakika. Bana az müsaade eder misiniz?
Tamam tamam, sen keyfine bak.
Sen baştan anlat bakayım bir şunu.
Kemoterapi nasıl gidiyor Aysen Hanım? Her şey yolunda mı?
Nasıl gitsin? Biraz zor geçiyor tabii.
Ferah Hastanesi'ne gidiyorsunuz değil mi? Bu önerdiğim doktordan memnun kalmışsınızdır umarım.
Aa, evet evet, çok ilgileniyor sağ olsun. Aa, saat 3'te seans var. Hatta ben şimdi kalksam iyi olacak.
İyi, ben yolcu edeyim o zaman sizi. Hadi.
Bak bu parti önemli. Sen bana yer ve saat ver. Ona göre. Tamam mı? Bundan sonra gerisini ben hallederim. Bak bu parti gerçekten çok önemli. Tamam, tamam gerisini ben halledeceğim. Ayşegül.
Selam, ne haber?
Ben de seni biriyle tanıştıracaktım tam.
Aysen Hanım'la tanıştıracaksan az önce yolcu ettim.
Hadi ya.
Bir dahaki sefere.